O neydi? Aman Allah'ım.
Necla Hanım, ne oldu öyle?
Görmedim, bir anda tencerenin içinden küçük bir kapak patladı.
Hani kız düştü mü?
<laughs> Hem de düşmek
Oo, vallahi dediği kadar varmış. Hani demişti ya ben nazara çok gelirim diye. Yani bak ben sana ne dedim, bir şey diyeceğim. Elini kesme sakın, in aşağı. Orayı bir süpürelim önce, süreni durduralım. Rabia gelip seni gözlemeden önce hiçbir şey oldu mu?
olmadı.
Bak mutfağa bir geldi.
Evet.
Kapıdan şöyle maskenin üstünden bir sindik sindik baktı böyle. Yani şuna bakar mısınız ya? Göz işte bak, bu göz göz bak.
Bakın nasıl patlamış.
Tamam gel, sağlık olsun cana gel canım, Allah gelsin gel. Orayı bir süpürelim. Süreni başlatalım tekrar gel. Elini kesersin.
Kadir, ben şimdi ev sahibine ne diyeceğim?
Sen ev sahibine ne alırsan bir milyoncudan bir tane tencere kapağı alırsın. Bu da kapak olsun bize. Geç şurayı bir süpürelim geç. Camlar pıtır pıtır. İşte bazen gördüğünüz gibi görünmez kazalarımız da oluyor. Neyse şükür herkes sağ salim. Şurayı kısaca bir toparlayalım hemen.
Dolap içlerini güzel bir şekilde sildi. Dolapların köşelerine ve kulpların köşelerine çok dikkat etmediğini gördüm. Kulplarda hala yağ lekeleri olduğunu düşünüyorum.
Yaşayacak mı?
Yaşayacak yaşayacak. Allah'tan ümit kesilmez. Tüm çabalarımızı gösteriyoruz şu anda. Tedavi uygulanıyor. Hafif hafif hastada göz açma var. Ama nabız henüz daha tam değil. Seyrek. Evet, temizliğimiz devam ediyor. Şimdi siz beni bırakın, ben şurayı güzel herste herste bir telleyeyim, bir camı kendine getireyim. Sonrasında sizler hastayı buluşturacağım. Hastanın dinlenmesi gerekiyor. Teşekkürler Türkiye.
Kadir, söylesene, böyle penceresi olan insanlar ne yapsınlar?
Başvursun. Gelin, gönderin evlerinizi bize. Evlerinizi bir güzel böyle temizleyelim, camlarınızı telleyelim. Başvuruları bekliyoruz. Tek yapmanız gereken şey Temizlik Benim İşim TV'ye başvurmak efendim. Altta geçen yazılı adrese başvurun. Sizin de evinizi bir güzel temizleyelim. Oh!
Necla bugün mutfak dolaplarını temizlerken kulplardaki yağlar hala duruyordu, lekeler hala duruyordu, çıkmamıştı. Umarım onları çıkarabilmiştir.
Bembeyaz bir cam bekliyorum ve camın üstündeki rutubetlerin de tamamen silinmiş olmasını bekliyorum.
Necla'nın mutfağında aspiratör yoktu. Necla'nın bu konuda şanslı olduğunu düşünüyorum. Ocağın üstündeki dolapta da çıkmayacak bir yağ kalıntısı yoktu. Eğer kalmışsa puanımı etkileyecek.
Necla Hanım'ın mutfağında aspiratör yoktu. Bunun dışında bir tane mikrodalga fırın vardı. Aspiratörün yerine mikrodalgayı tertemiz görmek isterim.
Alt dolapları da yağlı buldum ve pis buldum. Dolapların da iyi bir şekilde temizlenmesini bekliyorum kendisinden.
Necla'nın çekmeceleri boştu zaten, çok dolu değildi. Umarım temiz yapabilmiştir. Benim gezmeye, ziyarete geldiğimde, gördüğümde biraz baştan savma yapıyordu.
Çek kız, iyi onu tek seferde çektin. Hortum bayağı uzunmuş. Şuradan bir hemen yer kovası verin. Şu oy altına bak. İyi her yeri örümcek ağı bağlamış. Ver bir kova su ver, o bulaşık makinesi yaparken ben şunun altına alayım hemen.
Kadir bu arada 2:50 geçti.
2.50, 2.50. Güzel, banyoda çok fazla bir şey yok. Yani
2 saat 50 dakika mı geçmiş?
evet, 2 saat 50 dakika geçmiş.
2 saat 50 dakikada sadece mutfaktan çıkanlar var.
Evet, salondan.
Dünkü salon da salondu yani.
Yok, dünkü salon için konuşma.
Dünkü salona da laf edeceksiniz yani.
Hayır hayır, dünkünün için. Ama dünkü de camında çok.
Dünkü için ben bir şey diyemem. Aysel'in hakkında gerçekten yemedim. Gerçekten kızlar haksızdı o konuda.
Bana da öyle geldi vallahi.
Ya biliyorum aynı şeyi bugün bana yapacaklar.
Kız bir şey diyeceğim, onlar ilk günde 2 vermişlerdi.
Evet.
Dünküne de 2 veriyorlardı. 2 3 çevirmişler. Bak yoksa dünküyle öbürünü aynı tutacaklardı.
Sen dünkünü de mi sevmedin yani?
Dünkünü de sevmedim değil.
Aysel Hanım'ın temizliğini sevmedin mi?
Aysel'in temizliği hakkında demiyorum. Diğerlerinin puanlamasını diyorum.
Lafı çevirme şimdi Kadir.
Kadir sen de insanları biraz şey yapıyorsun, kışkırtıyorsun.
Aa ben.
Evet, puanları değiştirin falan filan.
Ağzım. Ama bir şey diyeceğim, haftanın ilk günü yani çok kötü bir temizlik değildi.
Şimdi bak Kadir. Birinci gün bu temizlik ikilik değil, puanları değiştirin dedin. Ama dün demedin. Demek ki dünkü temizlik ikilikti. Tarafın belli oluyor senin.
Ben tarafsızım. Benim tarafım belli, temizlik.
Tabii canım. Demek sen de dünkü temizliği sevmedin.
Hele sen şimdi sus, ortalığı karıştırma.
Bulaşık makinesinin etrafını, dışını güzel bir temizlemesini bekliyorum. Ama arkasına daha çok önem göstereceğim. Çünkü arkası gerçekten kötü durumdaydı. Oranın tertemiz olmasını istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.